Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda yeni memur alımı hakkında sizlere bilgi aktaracağım. iki bin yirmi iki altı K P S S tercihleri başlamış oldu. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun yapacağı ÖSYM tercih işlemleri hakkında bilgi vereceğim. Sadece bunlar arasında değil, farklı alımlar, ilanlar oldukça sizlere bilgileri aktarmaya devam ediyor olacağım. Muhakkak sizlere diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, ilk önce on sekiz ile yirmi dört Mart arasında sizlerin başvuru yapabileceğini belirtmek istiyorum. ÖSYM üzerinden başvurunuzu yapacaksınız. Daha sonrasında beş yüz elli sözleşmeli personel alımının var olduğunu görmekteyiz. dört yüz elli destek personeli, seksen koruma ve güvenlik görevlisi, yirmi teknisyen, toplamda beş yüz elli alım yapılmış olacaktır. Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan herhangi bir belge gönderilmeyecektir. Sizler takibinizi ÖSYM internet adresi üzerinden yapmış olabileceksiniz, bilginize. Ben zaten ayrıca bu linki de açıklama kısmına bırakacağım. Sizler genel bilgilere, orta öğretim mezunu için tercih arasında gösterebileceği pozisyonlara veya ön lisans tercihlerine ulaşım sağlayacaksınız. Maalesef ki lisans dalında alım mevcut değildir. Sadece orta öğretim ve ön lisans mezunlarının başvuru yapabileceği alanlar mevcuttur arkadaşlar. Evet, tabloya bakacak olursak da sizlere özellikle göstermek istediğim şey şudur ki nitelik bir, iki, üç, dört olarak ayrılmış durumdadır. Özel nitelik koşulların belirtmiş olduğu, yani özel koşulların hepsini taşımak zorunda olduğunuzu unutmayınız. Örneğin destek personeli şoförlüğe başvuracaksın. iki bin bir, yani herhangi bir lise mezunu buraya başvuru yapabilir ama altı bin beş yüz altı özel koşulunu taşımış olman gerekiyor. Sürücü belgene sahip değilsen başvuru yapabilirsin fakat kazandığın takdirde bu belgeyi sunamazsan maalesef ki başvurun veya kazandığın yer iptal olmuş olacaktır, bilgin olsun. Yani kısacası özel koşulların hepsini, nitelik koşullarının da bir tanesini taşımış olmanız yeterli olacaktır. Özel güvenlik kimlik kartına sahip olmanız lazım veya vardiya sistemine çalıştırılacağına bilginizin olması gerekiyor. B sınıfı sürücü belgesine sahip olmanız gerekiyor. Veyahut da şoförlük için özel şartlara da yine, e, bu linkten ulaşım sağlayabilirsiniz. Genel bilgilerde tüm hepsi aktarılmış durumda. Aynı şekilde koruma ve güvenlik görevlisi için de hepsi açıklanmış durumdadır bilginize. iki bin bir, iki bin yirmi üç, iki bin altmış bir, iki bin yüz on bir, iki bin yüz on yedi farklı farklı alımların var olduğunu görmektesiniz orta öğretim için. Ön lisans için de aynı şey geçerlidir. Nitelik koşullardan bir tanesini, özel koşulların hepsini taşımak zorundasın. Örneğin destek personeli sekreterliğe başvuracaksın. üç bin yüz yetmiş dokuz diyor. üç bin yüz yetmiş dokuz nedir? Bir yönetimi, bir yönetimi ve sekreterlik, bir yönetimi ve yönetici asistanlığı gibi dallardan mezun olman gerekiyor ki oraya başvurunu yapabilesin. üç bin birde herhangi bir ön lisans mezunu başvuru yapabilir ama koruma ve güvenlik görevlisi için de güvenlik görevlisi kimlik kartına sahip olmanız gerekiyor. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Lütfen diğer tüm atamadan haberdar olmak için bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyin. Herkese hayırlı olsun. Görüşmek üzere.